Çocuktan bahsediyoruz.
Ya.
Bizim çocuğumuz değil ama onun bir çocuk olması dolayısıyla hepimizde nasıl duygular uyandırıyor.
Önemli değil ki onunla hissediyoruz, onunla yaşıyoruz şimdi.
Bu kadar kıymetli bir varlık bizim için ama şimdi Doğan Hoca'dan önce bizim için biz bakalım kim bilir onlara neler yapıyoruz acaba?
Ee, bana sorsalar, Doğan Hocam bir topluma gittik. Bu toplumun bilinç düzeyini, e, uygarlık düzeyini, olgunluk düzeyini anlamak için nelere dikkat edersin, neye bakarsın diye sorsalar, ilk bakacağım şey şu: bu toplum çocuklara ne kadar değer veriyor? Çocuklarına değer veren toplum akıllı toplumdur. Çünkü bizim otuz yıl sonra ne olacağımız bugün çocuklarımıza ne kadar değer verdiğimizle belirleniyor. Bu kadar açık seçik görüyorum. Çocuk muhteşem bir potansiyel. Yani artık ben seminerler verirken soruyorum kaç kişi bilgisayar kullanıyor diye, böyle çığ gibi el kalkıyor. Şimdi bilgisayarda bir donanım, bir de yazılım diyoruz, bu hardware software hadisesi. Doğan bir çocuk muhteşem bir potansiyel. Yani sinir sisteminde yüz milyarın üzerinde nöron dediğimiz sinir hücresi var. Her birinin e, sinaps dediğimiz sinir kavşağı var. Binlerle değişiyor. on üzeri yirmi altı bir potansiyel oluşuyor. Diyorum ki bazen seminerdekilere on üzeri yirmi altı. Hiçbir kelime yok. Hiçbir dilde bunu söyleyecek. Katrilyon falan filan aşmış durumda. Teker teker saysanız, saniyede bir tane saysanız ne kadar zaman alır? dört yüz yıl alır diyor birisi. <laughs> otuz yedi milyon yıl alır. Müthiş bir potansiyel. Böyle bir bilgisayar yapmaya kalksanız yer küresinden daha büyük bir bilgisayar olacak. Şimdiki en ufak çipleri kullanarak. Müthiş bir potansiyel. Böyle. Peki yazılım var mı?
Peki yazılım var mı? Bir de yazılım ne zaman başlıyor? Yani yazılım...
Çocuk doğduğundan beri var mı? Birkaç aylıkken hissedebiliyor mu?
Evet. Yazılım, yani doğa deyin, Allah deyin inancınıza göre var. Çocuk genetik yapısı itibariyle o yazılımla doğuyor. Onun için hiçbir aklı başında anne veya baba sağlıklı bir çocuk için şunu söyleyemez. Efendim bu çocukta hiç merak yok. Yani doğuştan meraksız bu çocuk. Böyle bir çocuk yok. Çocuk merakla doğuyor. Sanki onu yaratan demiş ki belirsizlikten rahatsız olacaksın, soru soracaksın demiş. Benim bir psikolog arkadaşım var, üç yaşında kızı arkada oturmuş. Araba kullanıyorum hocam diyor. Soru soruyor, soru soruyor. Yoruldum artık diyor. Yarım saat sonra bittim. Demiş ki kızım ya bir on dakika demiş soru sormasan da. Şöyle bir dinlesem. Hocam diyor üç dakika sonra arkadan ama baba ben insanım. <laughs> Üç yaşındaki çocuk bunu söylüyor. Ama baba ben insanım. Elimde değil, soracağım.
Ve üç yaşındaki bir halde bir zeka bunu söylüyor. Ne kadar meraklı oluyorlar.
Evet.
Hocam ilk bir konuşsun diye böyle ağzının içine bakıyoruz. Ay bir kelime söylesin, bir anne desin, dede desin, baba desin. Sonra susturmak mümkün olmuyor. Soruları nasıl buluyor, nasıl bir beyin işleyiş. Bizim aklımızın ucundan geçmeyecek şeyler hayallerinde var.
Aynen öyle. Bir e, bir banka şube müdürü hanım e, seminer arasında beni yakaladı. Dedi ki, hocam dedi, Nisan ayının sonlarında doğru biz işte Sapanca civarına gittik. Kırsal bölgede. E, affedersiniz eşek sıpaları <laughs> doğmuş <laughs> orada. E, bilirsiniz eşek sıpaları anırırken büyük eşek gibi anırmaz. Onların anırması ağlama gibidir böyle. <laughs> Diye bir eşek sıpası anırıyor. Çocuk diyor ki anne bu niye ağlıyor? Onun da mı annesi çalışıyor diyor. Hocam diyor ayağım tutmadı diyor böyle.
Aa.
<laughs>
Perişan olmuştur kadıncağız.
Nereden nereye bağlamış ama ne kadar zeki.
<laughs>
Yani
Ama işte hayır, kafa çalışıyor aslında, yani bizim görmediğimiz bir şekilde değil mi hocam?
Tabii.
evet.
Müthiş bir şekilde o kafa sürekli çalışıyor.
Evet.
Asıl annenin bundan sonra ne demesi gerektiğini düşündüm de bir çözüm bulamadım.
O bitmiş vaziyette. Ee, yani ne dediğini ben de şey demedim. Sadece o sadece böyle kala kaldım hocam dedi. Böyle içime dedi bir şey aktı dedi. Çalışan annelerin böyle bir acıları var. Ee, ondan dolayı. Ee, yani demek istediğim her bir çocuk, ben öyle söylüyorum. Doğan her bir çocuk potansiyel bir filozof ve bilim insanıdır. Şimdi o zaman diyeceksiniz ki ya hocam bazı, bazı toplumlara bakıyoruz.
Niye o kadar?
Bol miktarda filozof ve bilim insanı yetişmiş. Bazı toplumlara bakıyoruz çöl. Yok. Çıkmamış. Niye böyle? Ben de diyorum ki kabahat Allah'ta değil. Hiçbir şey eksik bırakmamış. Kabahat o toplumun yaptığı çiftçilikte. Meşe palamudunu dikersin, ortamını bulunca gür bir meşe ağacı olur. Ama ortamını bulamazsa cılız bir meşedir. Veya da çürür gider. Biz bu potansiyeli acaba nasıl bir çiftçilikle, onun yani çocuk doğumundan altı saat sonra anlam verme sistemini geliştirmeye başlıyor.
Altı saat sonra.
Hipokampüs altı saat sonra, yani bu altı yedi yıl önce falan ortaya çıkmış vaziyette bir şey. Yani çocuk iki soruya cevap bulmaya çalışıyor. Güvende miyim? İkincisi de kabul ediliyor muyum? Şimdi düşünün ki çocuk <laughs> diye sesler çıkarıyor. Ben bunu gördüm. Böyle zannederim büyük anneydi. Alıverdi. Genç anneden, yani sen bilmezsin gibi aldı. Demeye başladı. Çocuk böyle.
Şaşırdı. O sırada da Daniel Siegel diye birisinin The Developing Mind, Gelişen Zihin kitabını okuyorum. Ve ona anlatıyor.
Oh.
O çocuğa şu anda ne oluyor? on günlük bebek, on günlük bebek sesi çıkarıyor. Ve ona verilen mesajı, sesini çıkarma. Sende bir bozukluk var. Seni sevmiyorum. Çocuk, bu çocuk nasıl güven duyabilir? Acı olan ne biliyor musunuz? Bu büyük anne, bu anne, o çocuk tehlikeye girse canını verir.
Canını verir değil mi?
Ve şu anda ne yaptıklarının farkında değiller. Ondan dolayı söylüyorum. Diyorum ki sadece niyet yetmez. Bir de bilmek lazım. Ve biz maalesef toplum olarak, utanarak söylüyorum, iki yüz yıl önceki çocuk yetiştiriş tarzımızdan farklı çocuk yetiştirmiyoruz. Biraz bilmemiz lazım. Kitap okumamız lazım, seminerlere gitmemiz lazım, takip etmemiz lazım, düşünmemiz lazım. Ve son otuz yıl içerisinde çok önemli gelişmeler oldu. Psikolojide, gelişim psikolojisinde öğrenmemiz lazım. Niyetimiz temiz ama bilgimiz çok geçmişte kalmış durumda. Çok önemli.
Tabii o zaman da kaş yapayım derken gözünü de çıkarıyoruz ve çocuklarımızı hakikaten istediğimiz gibi yetiştiremiyoruz.
Göz çıkarıyor.
Peki hocam siz dediniz ki altı saat sonra çocuk artık algılamaya başlıyor bir şeyleri. Yani e, güvende miyim, değil miyim, dışarıdan gelen bir uyarı, iyi bir uyarı mı kötü?
Altı saat ne demek?
Şimdi şöyle bir şey var. Çocuk dedi ki babaanne, şşş dedi. Şimdi çocuk bunun iyi mi, kötü mü, bu yani bu kendine düşmanca bir şey mi, değil mi?
Bunu anlıyorlar galiba ama Aytuğ.
Bunu nasıl algılıyor? Yani belki bu çok sevgi gösteren bir şey yani değil mi? Olamaz mıydı? Yani şşş demek belki çok sevgi gösteriyordu. Şimdi bu sesi çıkartmanın kötü bir şey olduğunu, uyarı olduğunu bile algılayabiliyor demek ki çocuk.
Şöyle bir ilave yapabilir miyim?
Evet.
Çok özür dileyerek. Çocuklarla konuşun. Doğru bir şey midir? Mesela güle oynaya böyle keyifli, güzel, güzel cümleler kurarak anlayıp, anlayıp anlamaması önemli değil ama o sinyal gerçekten gider mi? Aman da benim bebişim de, ah annesinin bir tanesi de. Çocuklar bunları duyunca tam olarak anlamını bilmese bile bir gülümseme geliyor gibi gelir bana. Öyle midir?
Haklısın ve çocuk, yani anlam derken iki tane anlam var. Bir tanesi duygusal anlam. Onunla programlanmış olarak doğuyor ve hayvanlardan farkımız yok. Yani çocuk sesin tonundan, tutuş tarzından, şu veya bu şekilde sevilip sevilmediğini, kabul edilip edilmediğini anlıyor. Hayvanlar da anlıyor. Bu bizim hayvansal yönümüz. İç beyinle ilgili. Hipokampusta bununla ilgili program oluşmuş vaziyette. Onun için tehlikede mi, değil mi, kabul ediliyor mu, edilmiyor mu? Böyle varoluşundan gelen bir programda anlıyor. Ee, ben bundan altı ay önce falan Gaziantep'te bir konuşma yapmıştım belediyede. Bir anne geldi. Ben dedi sizi ilk duyduğumda dedi hamileydim dedi. Şimdi dedi oğlum on yaşında, on iki yıl önce, on bir yıl önce falan da gitmiş konuşmuşum.
Maşallah.
Hocam dedi doğumdan sonra üç ay mıydı neydi? Çocuğu sepete koydum, mutfakta iş yapıyorum. <laughs> Diye ses duydu. İşimi bıraktım dedi. Çocuğa baktım. Ben bakınca o da baktı dedi böyle.
<laughs> Dedi, dedi. Ben de ona dedim. <laughs> Diye dedi. Hocam dedi orada yarım saat konuştuk dedi.
Bebekçe konuşmuşlar üstüne.
Ve başladı ağlamaya. Hayatımın en güzel anısı dedi. Hiç unutamıyorum. Sohbet ettik dedi. O <laughs> diyor. Ben de <laughs> diyorum. Anlıyor. Biliyor çocuk. Dört aylık çocuk. Sohbet edebilirsiniz. Ve beyin çalışmaları gösteriyor ki sevildiğini hisseden beyin hadi bakalım diyor, yapılacak iş var, salgılamaya başlıyor ve ondan sonra sinapslar tıkır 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 bütün makine gelişmeye başlıyor. İşte bu Daniel Siegel'ın söylediği şu. Beynin gelişmesinde en önemli şey alınan gıdalar, e, mineraller falan filan yerli yerinde olacak ama en önemli şey çocuğun sevildiğini, kabul edildiğini hissetmesi. O zaman tam çalışmaya başlıyor.
Ve şey vardı, ben de bir çalışma okudum. Ee, çocuklara gülen ve kızgın insan yüzleri gösteriyor. Çok küçük çocuklara ve tepkileri çocukların enteresan.
Korkuyorlar biliyorum.
Ee, o gülen yüzü görünce çocuklar aynen dediğiniz gibi mutlu sesler çıkartıyorlar. Kızgın yüzü gördükleri, bunlar çok küçük çocuklar. Yani altı aylık, beş aylık, altı aylık çocuklar şeyleri, tepkileri oluyor bunlara. Bu değişiyor.
Evet.
Yani onların dediğiniz gibi belki o doğuştan gelen e, içeride bir sistem var ki o kızgın yüzü ve gülen yüzü ayırt edebiliyor birbirinden.
Evet ve yani evrim psikolojisi yönünden baktığınızda ne kadar önemli.
Çok.
Ne kadar önemli. Yani hayatta kalabilmesiyle ilgili hiçbir eksik bırakılmamış. Hakikaten görüyorsun böyle. Hemen anlıyor. Sadece yüz ifadesi değil, sesin tonundan anlıyor. Ee, şimdi mesela neler olabilir? Çocuğu almış vaziyette kadının derdi var. Gergin tutuyor. Sesinin tınısını kontrol edemez insanlar. İçeriğini söylersin. Seni çok seviyorum tatlım. Gergin. Çocuk bakıyor. Lan seni çok seviyorum.
Tutmuyor birbirini.
Ve hakikaten ve akıl hastalıkları ilgili yapılan çalışmalar gösteriyor ki bu tip iletişim kanalları arasındaki tutarsızlıklar çocuk şizofrenisinin oluşmasındaki en temel sebep.
Doğru mesaj gelmiyor. Yani bir iki tane çelişkili mesaj geliyor aynı anda, değil mi?
Gelmiyor.
Yani hem seviyor hem dövüyor.
Yani buna mı inanayım, içeriye mi inanayım, buna mı inanayım? Çocuk çatlıyor. Şizofreni çatlamak demek esasında. Ve maalesef bu çok yaygın. Ve e, o nedenle hakikaten bizim çocuğun muhteşem bir potansiyel olduğunu farkında olmamız ve biraz onu anlayarak nasıl ben onu gelişmesine yardımcı olabilirim? Hakikaten bütün mesele çiftçilik. O beşe palamudun, beşe palamuduna nasıl ağaç olacağını öğretmene gerek yok. O var orada.